Abi kurban olan sıkma. O kim lan? Merhaba çocuk adam. Aa, düşüyorum. Lan. Bırak. Oo, ne kan varmış lan sende, ben seni kesmem. Çek çek, Allah kaç kaç. Kaçacak. İşte geliyor. Yeni Corn Titan. Geri çekilin. Abi ben Suriye saat bum bum Türkiye çok güzel. Merhaba abi. Abi sen gelmese miydin ya? Veya gel ya, senden ezik kim var lan bu dünyada? Tomato Titan, yani Astro Titan. Sen bizim lideri şibiş mi ettin lan? Şibiş mi? İşte öylesine söyledim, sen boş ver. Sen ne boş konuşuyorsun lan? Oo, o ne lan? You my sunshine. That's you my sunshine. You my happy. Allah'ım bunu. Mimik oynamadı. Ne? Dı, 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 dı. Of, bu da benim yeni özel gücüm. Allah! Lan ne yapıyorsun? Direkt beni öldürseydin ya. Aa, kaçma diye tutuyorum oğlum, Allah Allah. Sen de hiçbir şey de anlamıyorsun ya. Ama hak ediyorum bunu. Oo, sende de ne kan varmış be. Dostum nereden uçuyorsun? Oo, ne oluyor? Allah. Oğlum sen niye yere düşmüyorsun? Ha, kılıcımla tutuyorum diye. Galiba. Oba, çok iyi ya.
Ne oluyor lan? Helal olsun lan. Aga şu kanı görüyor musun? Bir tane bıçak sapladım, bu böyle çıktı. Yuh. Neyse hacı ben kaçao. Hadi görüşürüz sonraki sezona. Ben upgrade ol. Şaka yapıyor ya, onu daha upgrade etmeyeceğiz. He. Ben de bir sezon nasıl gelmeyeceğim diye düşünüyorum ya. Bir dakika lan. Ha tamam. Ne oluyor lan? <laughs> Bu ne lan? Osuruk gibi kokuyor. Hiç öyle bir koku yok. Biraz abartmış olabilirim ama önümde biri var gibi. Bir dakika lan, bu dumanı hatırladım. O Melon Titan sen mi geldin? Bu ne? Parazit. Diyorsun ki seni bir halletmek lazım ha. Sen artık Astro'sun galiba. Aynen öyle. İlk önce şuna bir selam söyle. O çok iyi kafi yaptın lan. Dostum işlemez. Hiç uğraşma. Koruma hiçbir şey işlemiyor. Sen oraya atom bombası atsan bile işlemiyor. Bak şunun haşmetine bir baksana, şu dikenlerin yani. Elim sıkıştı yani, öyle böyle değil. Sen şunların haşmetine bir bak yani. Ha bak hele bak hele bak bak bak. Anlıyor musun? Lan ne vuruyorsun? Abi. Ne vuruyorsun lan çocuklara? Çocuğa niye vuruyorsun? Aa, oğlum ateşin iyice güçlenmiş lan senin görmeyle. Güçlenirsen bir de şuna bak. Uuu. Bu ne lan? Ekmek. Ne ekmeği lan? Eski ekmek mi? Aynen öyle kardeşim ama like olan ekmek. Hatırla. Hatırlayamıyorum. Hatırla. Ben öyle bir şey hatırlamıyorum. Hatırlamam. Uuu, çok acıttı. Uuu, haha, böyle acıtır lan o ne? Lan ne oluyor? Şey gibi izliyorum ben de. Hakikaten lan sen niye izliyorsun lan? Şşş, orada dur. Tamam. Ne? Tamam. Oo.
Dostum bana hiçbir şey işlemez. Oğlum senin parazitin nereden çıkabilir? I don't know. Ne oluyor lan? Kamikaze! Lan ne? Pardon, patlayamadım ya. Ben birazdan ölürüm ya. Görüşürüz. Oo, demek Skibidi tuvaletler de yardıma geldi lan. Lan oğlum. Ha, ben sadece öldürmek için geldim. Lan elim gitmiyor. Oo, bacağıma geliyordu. Korktum. Yeah. Surprise! Sıkma lan. Niye sıkıyorsun? İşlemez. Bacağım yok. Heh, buradaymış. Niye sustun? Ne yapıyorsun lan? Manyak. Lan ne oluyor? Ana aha. O niye attın lan kılıcını? Harbi niye attın lan? Şimdi boğazını. Lan ne yapıyorsun?
Oha! Üf! Lan o. Dostum sakin ol. Ben sakinim. Sadece senin parazitlenmene kızdım. Dostum hala parazitliyim. Sen niye hala sakinsin? Kızgın mı olmam lazım? Hayır. O zaman niye laf ediyorsun lan? He? Niye laf ediyorsun oğlum? Bunu mu istiyorsun? Neye? Ay dur, ensem kaşınıyor dur. Oo. Çok kaşındı biliyor musun? Kaşı bekliyorum. Tamam, söz bir şey yapmayacağım. Tamam. O yanan o şeyi niye kaşıyorsun boğazını? Ya işte kaşındı. Ölmüş John Cena. Bunu da hak ediyorsun. Drop kick. E niye hiçbir şey olmadı? Sen bekle. Dostum her şey çok acıyor. Oo. Sonradan gelecek gibi hissediyorum. Holy no dostum. Bunu yapma. Çok hasar aldım. Bunu sen istedin, ben değil. Ne? Lan ne oluyor? Lan elim arkaya sıkıştı. Lan ellerim sıkıştı. Şimdi. Lan siz nereden çıktınız? Bekle, biz niye pervanemiz çalışık değil lan? Hakikaten oğlum bizim niye şeyimiz çalışık değil? Tamam. Bir tane de füze atayım. Afiyet ol. Afiyet ol ne lan? Afiyet olsun diyecektim. Ne? Ben kendime aferin. Tamam lan yeter yeter. Oh my. Yeter yetmez yetmez. Dostum parazit silah çok ısındı. Oh no. Ele getirmesi bitmiş gibi gözüküyor ama yine de deneyelim dostum. Tamam. Çık çık. Lan.
Lan. Nino no nino nini. Lan yine gitti. Sorularım cevapla. İyiyim. Lan nereden bileyim? Dostum bunu soracağım. Bu kadar belli ki yani. %1 milyon ihtimalle bilecektim yani Allah'ım ya. Aa, sen yine şakacıklara başladın he. Şaka değil. Ne? Evet şaka değil. Hatta geçen TV Woman Melon ay, Corn Base'e gitmişti. Ne? Evet. Ay Melon Woman. Ne? Senin yanındayım. Ne? Evet senin yanındayım. Ne? Şaka lan şaka. Oh ben de bir an biliyorum zannettim. Ne? Şaka lan şaka. He, ne, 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 ne. Anladım anladım. Yani. Sen parazitliyken nasıl bilecektin ki onları yani? He? Aynen değil mi? Değil mi? Hı hı. Bilmezdim. Sen neden öyle konuşuyorsun? Oğlum tekte açıl. Tekte açıl. Değil mi? He? Hı hı. Hı hı. Hı. Dostlar haber vermeye geldim. Ne haber lan? Yine ne haberi? Agalar çok iyi bir haber ama. Acaba ne haberi? Hakikaten ne haberi? Melon Titan bize geri döndü. Ne? Olamaz. Ah ya Melon Titan zaten bize saldırmıyordu. Sadece size saldırıyordu yani. John. Artık herkese saldıracak. Kornlara bile. Ne? Hayır o kadar değil. Ha tamam. Yeah dostum görüyor musun ne kadar havalıyız. Yani sen bir sus be adam, bir sus be. Az sen konuşma lan. Oh my PC bro. Az sen konuşma lan. WD. Elim tutmuyor. Ama kaskı takmış. Yüzünden yiyeceği lafı arkadan yiyeceğini sanıyor. Dedikoducu zannediyor bizi Allah Allah. Dostum sen de git ya. Nasıl vurduysan kavanoz karardı lan. Oha. Vallahi helal olsun bana. Hakikaten helal olsun. Tutturamıyorum. Al bunu. Dostum bana geliyordu. Pardon. Agalar koşun.
Selam. Hey selam. Selam. Hey selam. Sen yaparsın değil mi? Yaparız ya. Sen bize sal o işi ya. Corn. Large corn. Tamamdır. TV. Kafa. Ne diyeyim yani? Başka söz bulamadım. TV kafa dedim. Hacı o zaman biz şu ilerideki large'lara da bak. Tamam. Valla. İşte geliyorum. Oğlum o öndeki ne lan öyle? Ona ben dalayım mı? Yok ya, o zaten sıkamaz. Abi özür dilerim. Biz gelmek istemedik. Orada ne yaşanıyor lan? Oh. Melon Sandbox'ta böyle bir sorun çıktı arkadaşlar. Sorunu çözmeyi bilenler lütfen yazsın yoruma. Yavaşlatıyorum dünyayı veya durduruyorum, bir süre sonra kendini açıyor. Merhaba çocuk adam. Yapma. Merhaba. Dostum ben burada önünde dans edeceğim bunu. Sen çık. Tamam ben bunu alıp geri çekiliyorum o zaman. Oha uçurdun lan beni. Vallahi yanlışlıkla bunu fırlattım ya. Oha. Neyse ya ben şuna gideyim. Hop ravaşata. Çekemedim ya, uçuyor hala. Allah üstüme düşmesin de no, nereye düşerse düşsün. Aa! Oh no. Şu kafa vuruşu şaka. <laughs> Çok iyi kandırdım lan. Dom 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 yes yes gibi W. Abi yapma abi. Gözünü seveyim abi. Merhaba abla. 2 saattir merhabalaşıyoruz lan. O, seni biz burada tuvalette gördüm, bir de burada görüyorum lan. Helal olsun. Allah iki yerdesin. Aa, anne kafam yanıyor. Aa, anne kafam yanıyor. Aa. Aa, kafam yanıyor. Lan. Jeton yeni düştü enayinin. <laughs> Neyse fazla yakmayayım. Fatura çok geliyor. Yanıyor. Aa! Aa! Bu korktum lan, fake attı. Aa! Aa! Yanıyorum. Aa! Aa! İyi, saklan saklan oğlum. Nereye gittin lan? Dıdın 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 dın. Yardım kolik burada. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Aa, işlemedi.
Willy Willy. Aa, dans ediyor. Popomda yanan şey var. Oo, yanıyorum zannettim ben ha. Hacı benim ayak mı kırıldı ya? Çık şuraya. Hacı sen niye dans ediyorsun? Arkamdaki kim lan? Aa, yeni mi fark ettin ya beni? Ne olur ne olmaz bir daha sıkayım. Açılma! Bıçağım şekil önümden çekeyim. Dostum kim bilir şu an düşünsene bir tane Titan geliyor. Çok güçlü. Şey nereye gitti lan? Aga dur ya, şöyle sahneye çıkayım da iyi olsun. Dırırın dırın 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 dırın. Vay be, parazit gibisin. Tabii. Hoppala cuppala. Paraşütü de açarız ama ayağımı kırdım. Yok, kırmamışım tamam. Şu yanan tuvalete dikkat et. Ya o zaten dönmüş Allah aşkına ya. O bana ne yapabilir? Selam, ne yapıyorsun? Dünden beri görüşmüyoruz. Neredeydin? Savaşta. Benimle mi? Tek başıma. Sen beni görmediysen ben nerede olabilirim? He, doğru diyorsun. Bir de şey diyecektim. Oh my PC. Onu demeyecektim. Bir de geçen gün Titan Pumpkin bana vuruyordu az kalsın. Şey yani Allah'tan kaçtım. Jetpack'imle uçtum. Ama böyle değişik bir saldırı yaptı yani. Böyle corn'dan böyle asidin bir şey, asidik mıh mıh bir şeyler attı. Ha, o ateş. He, bildiğimiz Corn Titan'dakinin turuncu hali mi? Aynen öyle. Ne oluyor lan? Tezgah lan bu. Lan. Tezgah oğlum bu. Selam dostlar. Abi gelme. Ne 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 ne. Çocuk adam yapma. Çocuk adam bir daha yapmıyorsun.
Oğlum buna ne desek geçmiyor lan. Bana sıkamadı enayi. Oh my şeyler. Bir dakika lan, propeller bozuldu. Allahu Ekber. Oh. Na, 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 na. Oh. Skaladı. Aga bizi yanmadan biz gidek. Gel biz gidiyoruz. Tamam. Lan bunlar ışınlanma kaçtı, biz ne yapacağız? Selam dostlar. Aa, geri gelmiş, merhaba. Hadi el ele tutuşun. Sen de mi? Yok, ikiniz. Ben geliyorum, bekleyin. Tamam. Oo, uçuyoruz. Aga çabuk gel. Titan geldi. Pumpkin Titan. Oo, ne yapacağız? Melon Woman bizi ışınlayacak. İnşallah tam bize sıkmaz. Hey buraya bak. Koca oğlan. He, ne oldu? Cüce oğlan. Ne oğlan lan, ben kızım. Boş ver. Tamam. Tıt tıt tıt. Lan ne? Tıt tıt tıt. O kızdırdık dostum, kaçmalıyız. Agalar biz gidek. Tamam. Galiba başlatmayı unuttum. Oğlum bu ne lan? Tabi Melon Woman ile şey ışınlandı. Assassin Melon ışınlandı, bizi burada bıraktılar. Oğlum biz bu koca olana ne yapak? Hakikaten oğlum ya. İşte geldim çocuk adamlar. Bekleyin siz beni burada. Ben bir iş halledip geliyorum. Tamam. Sizi de ışınlayacağım. Oğlum lafın üstüne geldin ya. Ayıp oldu. Hey koca oğlan. Kimse sana? He, ne oldu? Tıt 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 tıt. Lan ne kızdı? Tıt tıt. Dostum kızdı galiba, birazdan sıkacak, biz kaçak. Eğlencesini yapıyorum ya. Oğlum başımızı belaya yakacaksın ha. Bir şey olmaz. Sanki base'i bulacak ya. Neyse gel bizi gidelim. Lan beni unuttum. Aha, burada bir çocuk adam varmış ama yetişemiyorum ya. Aman boş ver, ne yapacağız ya. Aman boş ver aga ya. Şöyle onu da şunu da sıksam böyle. Olur mu ki? Aman neyse. Dostum buradayım, sıkacaksan sık. Oğlum bu kadar hızlı değil.
Oh no. Ne? Seni unutmadım. Anne, derini öldürmüşler mi le? He. Neyse boş ver, gel biz gidiyoruz. Tamam abla. Ne ablası lan, ben senden küçük. Olsun. Neyse. Of, ışınlanma yine premium'a geçti ya. Ya premium aldım dün. Bitti ya. Ne premium lan? Ya dumansız çabucak fiş diye ışınlanma. İki kişi ışınladım bitti ya. Ay üç kişi. Tamam bir şey olmaz. Ne oluyor lan?